Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla, bileklik videosuyla karşınızdayım. Bugün size bu papatyalı bilekliğin yapımını aktarmaya çalışacağım. Ben bileklik olarak tercih ettim. Siz isterseniz gözlük ipi olarak da tercih edebilirsiniz. Veya bilekliğini yaptıktan sonra kolyesini de yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Şimdi kullanacağım renkler beyaz papatya rengimiz ve içine koyacağımız sarı rengimiz ve burada benim daha önce az kalmış veya karışık olan kum boncuklarım vardı. Onları karıştırarak kullandım. Bu şekilde takı ipim ve Royal takı iğnemi kullandım. Bu ipten çok memnunum. Çok sağlam. Hiçbir problem yok. Bunun dışında şimdi videomuza başlayalım. Hadi başlayalım. Önce iğnemizi ipimize geçirdik. Her zamanki gibi elimizde tutma payı dediğimiz payı şu şekilde sarıyoruz. Ve buradan 8 tane beyaz boncuk alıyoruz. 5, 6, 7 ve 8. Şu şekilde 8 tane boncuk alıyoruz. Aşağıya doğru hepsini itiyoruz. Burada bir yuvarlak oluşturacağız. Tüm boncukları içerisinden geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şuradan iki boncuğun içerisinden de giriyoruz ve birazcık daha sağlamlaştırıyoruz. Şöyle iki tane daha boncuktan gireceğim. Bu şekilde bir yuvarlak oluştu. Bunu sonradan içinde yürütüp bağlayacağız ve sağlamlaştıracağız ve gözükmeyecek bu ip. Şimdi buradan bu karışık olan renklerden istediğiniz 8 tane rengi alın. Siz kararlaştırın. Böyle karışık renklerinizi kullanabilirsiniz benim gibi. 5, 6, 7 ve 8. Renk seçimini burada size bırakıyorum. Sadece 8 tane boncuk alacağınızı bilmeniz yeterli. 8 tane boncuğumuzu en aşağıya kadar itiyoruz. Burada renk sıralamasını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece elimde olan karışık renkleri ve az kalmış renkleri orada kullandım. Sıralamaya da hiç uymadım. Şimdi 8 tane beyaz boncuk alıyoruz. 8 tane beyaz boncuk alıyoruz. Bunu da en aşağıya kadar itiyoruz. Papatyamızı oluşturmak için beyazın en altından En altından şu şekilde 4 tane boncukla beraber yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu şekilde oldu. Ortasına sarı boncuk alıyorum. Sarı boncuğumu aşağıya kadar ittim. Tam bu ortasına yerleştiriyorum. Ve burada şuradaki 4 boncuğun içerisinden, şu anda tam net gözükmüyor. Şurada en aşağıdaki 4 tane boncuğun içerisinden girdim. 3 tanesinden girdim. Dördüncüsünden de şimdi gireceğim. Dördüncü boncuğumun da içerisinden girdim. Papatyamın ortasını tamamladım. Şimdi elinizde birazcık boyut vermeniz lazım. Şekil vermeniz lazım ki güzel dursun. Şu sarı papatyayı birazcık çekeyim. Şöyle elinizde şekil vereceksiniz. Şu şekilde papatyamız oldu. Yine 8 tane istediğiniz renklerden kullanabilirsiniz. Ben direkt önüme hangi renkler gelirse onları kullanacağım. 7 ve 8. boncuğumu da aldım. Bu şekilde 8 tane boncuğumuzu aldık. 8 tane boncuğumuzu aşağıya gönderiyoruz. Bu şekilde. Birazcık sıkı yapmanız lazım ve papatyanın şekline özen göstermeniz lazım. 8 tane beyaz boncuk alıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. boncuğumu da aldım. En aşağıya kadar gönderdim. Buradan içeriye giriyoruz. Bir yuvarlak oluşturuyoruz bu şekilde. Yuvarlağım oluşsun diye ipimi çektim. Bu şekilde oluştu. Şimdi bir tane sarı renk alıyorum. Papatyamın ortası için. En alttaki şu taraftan yukarıya doğru çıkıyorum. 4 boncuğumla bir kere de. Bu şekilde yukarıya doğru çıkalım. İyice sıkın ki yuvarlak tam olsun. Şöyle elinizde düzelttiğiniz zaman papatya olduğu belli oluyor. Ama elinizde düzeltmezseniz, gevşek gevşek bırakırsanız hiçbir mantığı olmaz, güzel durmaz. Bu şekilde devam ettiriyorum. Bir tanesini daha beraber yapalım.
Buradan 8 tane karışık renk alıyorum. Kafanıza göre istediğiniz renkleri alabilirsiniz. Ya da kendiniz renk sıralamasına uygun bir şekilde de alabilirsiniz. Ben renk sıralamasına uygun yapmıyorum. Karışık renklerim vardı. Az da kalmışlardı. Onları burada değerlendirmek istedim. 8 tane boncuğumu aldım. Aşağıya doğru gönderdim. Tekrardan 8 tane beyaz boncuk alıyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8 tane boncuğumu aldım. Bu şekilde aşağıya doğru indirdim. Ve buradan en alttaki ilk koyduğum beyaz boncuk ve üzerindeki 4 boncuğun içerisinden giriyorum. Bir yuvarlak oluşturdum. Yuvarlağımı iyice sıktım. Arkasından sarı boncuk alıyorum. Sarı boncuğu alıyorum. Aşağıya kadar bunu da itelim. İttikten sonra bu şekilde en altındaki boncukla yukarıya doğru çıkıyoruz. İlkinde 4 boncuğumu alıyorum. İkincisinde diğer 4 boncuğumu alıyorum ve dördüncü boncuğumun da içerisinden girdim. Şimdi bakın gördüğünüz gibi gevşek oldu. Niye? Ben ipimi çok sıkmadığım için. İpimi iyice sıkıyorum ve bu gevşekliği gideriyorum. Kullandığımız ipler sağlam olduğu için istediğiniz kadar sıkabilirsiniz. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Bilek boyunuzun yetecek kadar. Bu şekilde ben kendi bilek boyuma yetecek kadar papatyalar tamamladım. Toplam 2, 4, 6, 8. 8 tane yapmam yeterli oldu. Şimdi 8 tane renkli boncuk alıyorum buradan. 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane bu şekilde renkli boncuğumu aldım. Aşağıya kadar gönderiyorum. Şimdi burada başta yaptığımız yuvarlağın aynısını burada da yapacağız. Yine 8 tane beyaz boncuk alıyoruz. 2, 7 ve 8. boncuğumu da aldım. Bu şekilde aşağıya kadar indiriyorum. En alttaki beyaz boncuktan tüm boncukların hepsini alarak yuvarlağımı tamamlıyorum. Lütfen ipi iyice sıkın. Sıkmazsanız hepsi gider. Şimdi burada hemen başında şu mavi ile beyazın arasında bir düğüm atacağım.
Ki birbirine bağlaşsın. Arada bir kopukluk olmasın. Burada bir gizli düğüm attım. Düğümümü attıktan sonra ipimi iyice sıktım. Aşağıya doğru iniyorum. Yine burada bir tane daha düğüm atacağım. Düğüm attıktan sonra ipimi ilerletip keseceğim. Burada yaptığımın aynısını başa da uygulayacağım. Sonra buralara papağanlarını takacağız. Bu şekilde ben tamamladım. Her iki ucunu da yaptım. Kendi bilek boyuma göre. Bu çok güzel bir model. Şey olarak da kullanabilirsiniz. Gözlük ipi olarak da uzatıp kullanabilirsiniz. Bir de gözlük ipinin aparatları var. Buraya takıp bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Veya şey de yapabilirsiniz. Uzatıp kolye de yapabilirsiniz. Yaz için çok çok uygun bir model. Artık yaz geçtiği için bir dahaki yaza yapabileceğiniz model. Şimdi papağanını kullanacağız. Bu şekilde papağanını içine geçireceğiz. İçine geçirdikten sonra sıkacağız. Benim şu anda karga burnum yanımda olmadığı için elimle yapmak zorundayım. Şöyle sıkıyoruz. Bu şekilde papağanımızı taktık. Dilerseniz buraya zincirde takabilirsiniz. Sadece bu şekilde de kullanabilirsiniz. Benim bilek boyuma tam olduğu için ben başka yapmayacağım bu şekilde. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olun. Herkese iyi günler, sağlıcakla kalın.